İ.C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırından kaçacağız. Sen video beğenip kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum. Let's go. Hadi gidelim, yanımda turunculu eşek var. Beni idare edecek. Yürü. Yürü. Çörek. Dan neyse lan. Oo, ekmek. Sen çok seversin ekmek değil mi Ceren? Benim gibi yavaş. Un, okey. Adım adım gidiyoruz. Oo, vay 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 vay. Bunda bunları atlıyoruz, okey. Bu oyunda bize turunculu eşek eşlik ediyor. Öyle. Bu ne lan? Yalancı şartel bu. Yalancı şartel. Böyle yazıları görebilin diye gösteriyorum. Dilimlenmiş ekmek. Severim. Sevdiğimiz bir ekmek var, sen ne biliyorsun. Onu severim. Bak onu severim yalan. Tost makine içine niye girdi? Ben ekmek değilim ki oğlum. Oyun biz ekmek sandı. Tüh, Allah kahretmesin. Hı. Tamam, ben dikkatliyim, sen de dikkatli ol. Ben ne zaman dikkatliyim oğlum? Gidiyorum, gidiyorum buralarda da. Düştüm atladım acaba ya? Niye atladık, nereden çıkıyoruz, ne oluyor ya? Biz şu an ekmek makinesinin içindeyiz. Kızartma makinesi, ekmek kızartma. Beni strese sokmayın ya. Beni strese sokmayın gerçekten. Olay çıkartırım, olay olurum, problem olurum. Strese sokuyorlar beni Ceren. Sen hiç dayak yedin mi ömründe mesela? Yemeği düşünür müsün? Çıkar çıkar, sen rahat ol. O eşya atladım. Kimyasal atığın ne işi var? Radyasyon bile yani, kimyasal da değil. Yani burada bunun ne işi var? Üstünden mi atlayacağım? Oğlum ya azıcık değdik, ölmeyiz ki. Hop. Ih. Ah. Yap. Yes ulan. Turunculu eşek biraz ilerlemiş. Ancak boş yapar o zaten. Gitsin sağda solda boş boş gezladım. Evet. Yes. Geliyorum bak bak. İnle de sen, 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 inle de sen. <laughs> Hayatımın hatası çok tilt oluyor buna. Yürü. Oğlum kimin nesine gir? Ne bu? <laughs> Girmeyelim. Oh my god, yol bulalım, çıkamıyoruz. Tamam adamım, sakin ol. Buğday tanesi. Kimin içinde buğday tanesi var la?
Başak. Neydi lan bunlar? Yok, şafak. <laughs> Evet. Fıstık. Aa, can fıstık çekti. Ben fıstık severim. Hem de çok severim. Hadi. Yapacaksın. <laughs> Hadi inle de sen. Oh. Evet arkadaşlar, siz video beğenip kanala abone olurken bu muhteşem seyir zevki olan durumu izleyeceksiniz. Aha ben şok. <laughs> Gitti yine. <laughs> Tamam, iki seçenek var. Yaparsın, yaparsın. Abone olmayı unutmayın. He tamam, buymuş. Bak gel gösteriyorum bak. Buraya kadar gel. Hı. Hadi benim koçum. Bir işe yarar, anca yatıyorsun. <laughs> Tamam, inkar etmiyorum. Bundan gerçekten zevk alıyorum. Bunu saklamayacağım. Bu yerlere sakın kesme lan. Hı. Çok acıyorum sana ya. Burada da düşersin <laughs> demiştim ama düşme. Aa, bu kısımları şey kasap emoji oyunundan ta. Ben ölüyorum, sen niye ölüyorsun? Hani o bir ustasıydın, o bilir senden sorulurdu. Senin oynamadığın o bir obi değildi. Ne yapıyorsun orada? Patinaj falan çekiyor. Patinaj. İyice yapıyoruz bu sporu. Ver save. Oh my God, happy birthday to you. Sen de donutsun, hani ilgini çeker belki diye söylemek. Buna değince bir şey olmuyor. Oğlum parmak mı nedir o? Ben neye değdim? Parmak mıydı? Ah, ah ulan. Burası biraz bizi zorlayacak gençler. Biliyorsunuz ben çok iyi değilim böyle oyunlarda. Ay. Oğlum. Yandık ki biz. Oğlum biz artık piştik. Oğlum bunu yersin lan. <laughs> Kesin nasıl geçeceksin?
Oğlum zaten piştik. Ben mesela artık yemeğim yani. Beni yersin. Yani şu an beni yersin. Yenebilirim yani. Evet. Bu nasıl olacak? Kömür var burada ya. Kömür var. Ekmek. Ekmek de var arada. Evet. Buradan dikkatli olmakta fayda var. Ceren. Dikkatli oluyorsun. Sessiz. Ben ne dedim? Abla sözü dinleyeceksin. Beni dinleyip dikkatli olmazsan sen daha çok üzülürsün. Ne de sen yoluna buğday tanesi. Oğlum şimdi ne oldu be? Aa, delirdi oyun ya, deli oyun. Şş, gel bakayım buraya. Şş. Hayatımın hatası. Öyle deyince gelir hemen, merak etmeyin siz. Bak geldi. Kim olduğunu biliyor çünkü. Bana çarpma hayatımın hatası. Orada bekleme. Sen yakında olunca ben bir gıcık oluyorum. Bir de rahatsız oluyorum senden. Ben öleceğime sen ol. İlle de sen. Dur dur hareket çekeceğim. İlle de sen gelemiyor buraya. Evet. Sabit durdu bir bana baktı. Baktı ki duruyor. Hareket çekiyorum geldi. Yoksa gelmeyecekti. Oyundan kaçacaktı. Bunu buradan söylüyorum. Oyundan kaçacaktı. Bu arkadaş yuhlayın. Bunu mahvedin. Bitirin. Yorumlarda bunu bitirin. Kesin ölecek bu. <laughs> Duvara sıfır geçti. Çok korkuyor belli ki. Unutmayın, biri duvara sıfır geçiyorsa bir oyunda <laughs> çok korkuyordur. Bu ne lan? Pipet mi bunlar? Ceren sen. Bu nedir ya? Tın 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 tın, sarı kırmızı. Tın tın tın. Ben geçtim, sen de geç. Bak yine sordum. Oh my god, çıkmışız. Bak. Burayı böyle geçeceksin. Bak burayı böyle. Burayı böyle geçeceksin. Öğren bunu. Niye heyecanlandıysam. Ne de 95'ten sonra. Şşş. Aşağı atlayacağız. Evet. Başardım. Evet. Tebrikler nihayet. O bir yendim de yani. Tamam. Zamanım ne? Görebilme şansım var mı? Göremiyorum. Okey.
Dur. <laughs> Nasıl yapıyoruz? Heh. Evet. Size sarı kırmızı olarak elveda diyorum. Ben Galatasaraylıyım. Evet. Sen hangi takımlısın? Yorumlarda yaz. Takipte kal.